E, eminim izleyicilerimiz şöyle sorular soracaklar. Peki niye ortaya çıkarmıyorlar piramitleri diyecekler.
Hmm.
Siz bunu nereden biliyorsunuz diyecekler. Çünkü önceki programlarımızdan biliyorum.
Hı hı.
İzleyicilerimiz e, doğal olarak bu soruları soruyorlar.
Hı hı. Şöyle söyleyeyim. E, yine Rabbimin dediği gibi hiç bilenle bilmeyen bir olur mu dediği gibi kitaplar size bilgi verir.
Evet.
Yani bir bilgi okursunuz ama kişinin size sınırladığı kadar bilgi okursunuz. Ee, sınırladığı kadar o bilgiyi alırsınız. Bir de gerçek bilgi vardır. Gerçek bilgi de şudur. Oturursunuz bir belgeselde o okuduğunuz kitaptaki size gelmiş internet çağındayız. Ee, bastınız düğmeye, bazı koordinatlardan orası gerçekten var mı yok mu diye incelemeye başladınız. Bu da gerçek bilgidir. Ama hakiki bilgi dediğimiz üçüncü versiyonuna gelmek için kalkacaksınız, gideceksiniz.
Evet.
Birkaç günde olsa o günlerinizi orada harcayacaksınız. Dua edeceksiniz, secdeye varacaksınız. Secdeye vardıktan sonra üçüncü göz diye merak ediyor ya insanlar.
Evet.
Secdeye vardığınız anda dünyanın elektromanyetik sistemiyle bağlantıya geçiyorsunuz. Aktif hale geliyorsunuz. Çünkü namazda, yani secdede bütün kan beyine pompalanır. Beyine pompalandığında pineal gland, üçüncü göz aktif hale gelir. Ve o zaman kimsede olmayan gerçek yerinde olma kaydıyla, yalnız orada olma kaydıyla size bilgiler akar. O bilgiler levh-i mahfuzdan sırlı olaraktan gelir. Emanetçisinizdir siz. Sahibi değilsiniz. Emanetçi de şunu yapar. O levh-i mahfuzdan gelen bilgiyi. Vakti geldiği zaman anlatır. Vakti geldiği zaman konuşur. Durduk yere konuşmaz. Çıkıp böyle Instagram'da yayın yaptırmaz o bilgiler size. Ee, biraz geri çekilirsiniz, biraz nefeslenirsiniz. Ama vakti geldiği için de bakın şu anda buradayım.
Evet, ne güzel.
Bir şeyler söylüyorum. İşte bunun gibi bazı şeyleri soru sordukları zaman ben onlara şunu tavsiye ederim. Hakiki bilgiye gidin ve hakikatin bilgisinin dışında hiçbir şeye inanmayın. Ben bile burada sizinle beraber çok güzel bir sohbet gerçekleştirirken benden de şüphelenin. Benim kelimelerimden de şüphelenin. Nihayetinde etten kemikteniz ama deyin ki bu adam hakiki bilgi diyor ama bir de ben araştırayım. Ben gideyim deyin.
Ne güzel, ne güzel söylediniz.
Gidin oraya.
Ne güzel. Mesela <laughs> biz de Göbekli Tepe'yi çok merak ediyorduk.
Evet.
Çok defa gitmek nasip oldu. Hakikaten çok etkilendik. Ee, Karahan Tepe'de mesela ziyaret ettiğimiz noktalardan biri.
Kesinlikle öyle.
Dedi ki bu kadar anlatılıyor, bir de biz gidelim görelim, yerinde görelim.
Hı hı.
Ee, toprak sahipleriyle konuşalım. Nasıl bulundu, ne oldu, şu anda ne kadarı açıldı, ne kadarı açılması gerekiyor. Orada açılmayı bekleyen mesela çok tepe var. Ömrümüz yetmez. Ben eminim bunu göremeyebiliriz.
Çok fazla hem de.
E, açıldığı kadarını gördük.
yirmi bir yirmi iki tepenin üstünde fazla var.
Kesinlikle yani neyse ki bir tarafından tuttuk, hani bir şeyleri gördük e, hayattayken.
Hı hı.
Ve Göbekli Tepe'de şöyle bir şey var. E, T sütunları var. Yani e, şu an bu yani yaşadığımız teknolojiyle yapılamayacak kadar, kaldırılamayacak kadar, yerinden oynatılamayacak kadar ağır sütunlar var T şeklinde.
Hı hı.
Bunu insan tasviri olarak e, düşünenler de var.
Hı hı.
E, sürekli zaten işte şöyle olabilir, böyle olabilir, farklı e, görüşler de var elbette. Bir de öyle muntazam kapatılmış ki vakti zamanında zarar görmeden. Bunu nasıl yorumlarsınız?
Aynen öyle.
O T sütunları nedir sizce?
Şimdi şöyle, aslında dünyanın birçok yeriyle bağlantılı olan Göbekli Tepe direkt Sirius'la bağlantılı olaraktan Sirius'la yani Şirra yıldızıyla bağlantısı yüzde yüz olan bir merkezdir. Yani bir geçit kapısının olduğu yerdir. İnsanlar eğer geçit kapısını anlamak istedikleri şey varsa, e, hani bir var bir yok dediğimiz sistemin içerisinde on sekiz bin alemin içinde tayyi mekan yapabileceğiniz bir yerden bahsediyorum. Bunu beyin frekanslarımız şu anda algılamayabilir. Şu anda ortamızdaki yuvarlak diyelim, işte Göbekli Tepe'nin açıldığı yer olsun. Bu Göbekli Tepe'nin üstü öyle muntazam dediğiniz gibi kapatılmış ki vakti zamanı geldiği anda örtüyü almış gibi çıkardılar ortaya.
Evet.
Lakin bir Bergama'daki Zeus Tapınağı nasıl Berlin'e götürüldüyse, burada çok büyük bir iddiada bulunacağım şu anda. Buradaki sistemin birebir çalınmış, bakın bu topraklardan çalınmış ve sırf bağlantıyı güçlendirmek için bugünkü bildiğiniz Stone Age diye bahsedilen yer aslında bütün taşlarının bu ülkeden Göbekli Tepe gibi yirmi bir tane daha tepemiz var ya, oralardan çalınıp oraya kurulmuştur.
Evet.
Orada aslında öyle bir bağlantı yeri yoktur. Ama dikkat edin, aynı Göbekli Tepe gibi dizilmiştir onlar da. Bu, bu topraklardan götürüldü. Ya nasıl olur? E, vinçlerle kaldırırsınız götürürsünüz ya da gemilerle alıp götürüp, kaldırıp götürürsünüz. Hani Fatih Sultan Mehmet Han nasıl gemilerini aşağı indirdi?
Evet.
Nasıl Urbanus'ta o büyük topu döküp o kaleyi devirdiysek, teknolojiyi sanmayın ki sadece bizde vardı. otuz beş bin yıl önce, elli bin yıl önce bu dünyada neyin ne olduğunu bilemezsiniz. Benim tıpkı hep böyle öğrencilerime, e, eğitim, seminer verdiğim zaman söylediğim bir kelime var. Bugün sizin geçmiş diye gittiğiniz Mısır piramitleri sakın insanlığın geleceği olmasın. Yani belki de siz şu anda paralel evrende, paralel sistemde bundan bahsediyorsunuz. Canım böyle şey mi olur? Olur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Tuğba ağacından bahsederken Rabbim bu dünyada yeşil olan tarafı yukarıda, Tuğba ağacında cennette ise kökleri gözüküyor.
Evet.
Cennette. E şimdi insan toprağa gömülmüyor mu?
Evet.
E o zaman hakikatimiz toprağın altındaki o cennet boyutunda çevirdiğiniz anda burası dünya, burası kök.
E Tuğba ağacı zaten böyle gözüküyormuş cennette.
Evet.
E şimdi böyle bir mantığımızın içerisinde Allah Teala zaten bize olabildiğince merhamet etmiş. Bu tür ayetlerle bize hediyeler bahşetmiş. E birazcık düşündüğümüz zaman hmm, neden gidip de bir kötülük yapacak adam benim adıma çözsün ve kendisi için kullansın? Biz de birleşip biz de adam gibi, hani adam ol adam, Adem ol Adem'den gelir.
Evet.
Adem olalım, birleşelim sevgiyle ve biz çözelim bunları. Bu ülkenin sahip çıkalım dediğimiz nokta Göbekli Tepe'nin o yirmi bir tane açılmamış dağ tepelerindeki sırlar da dahil olmak üzere sırf bizi uzaklaştırmak için ne dediler Göbekli Tepe için? Kan ayinleri yapılıyordu.
Evet.
Orası toprakta çekmediğinden dolayı kan. Neden? Çünkü oradaki benim Türk ailem gitmesin, bu aile de gitmesin. Herkes bir korksun, ayağa, el ayağa çekilsin oradan ki oradaki manyetik alana girmesinler, öğrenmesinler. Halbuki orada öyle bir kan ayini yapılmıyordu. Net bildiğim bir şey. Oradaki yapılan şey tıpkı Merkez Efendi'nin havuzunun olduğu yerde çilhanesine gittiği yer. Çilhanesi giriş yeri burasıysa havuzu burası. Ama havuza yansıyan neydi? Aydı. Dolunay. Ve Dolunay'da tayin mekan yapıyordu suyla. Çünkü ayna gibi geçiş kapısı olarak kullanıyorlardı. Ve bunlar e, kötü şeyler değil. Bunlar çok güzel bir ilim. Ulaşmak istediğimiz ilim, Allah nasip ederse. İstediğimiz, hepimizin aslında istediği şey. Şimdi Göbekli Tepe'de de aynı şey yapılıyordu. Yani oraya su koyuluyordu. Suyla beraber bugünkü galaksi baktığımız zaman yıldızlar o dönemde öyle değildi ki şu andaki gibi. Milyarlarcası Sirius'a dahil olmak üzere öyle bir yansıyordu ki aradaki o ışık yansıması bir kapı açıyordu. Ve oradaki T sütunları hepsi ayrı gibi görüyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Aslında orada bir koordinat var. Yani orada bir çalışma var. Sizin bir elektrik devresini, elektronik devreyi bir elektrik elektronik mühendisinin gelip birbirinden kaynak yaptığı gibi düşünün. İki T'yi, en basit şeyi söyleyeceğim. İki T'yi yan yana getirdiğiniz zaman bir kapı oluşturursunuz.
Evet.
İki T sütununu yan yana getirdiğiniz zaman bir kapı oluşturursunuz. Yani onların şu andaki çıkan şekli kullandıkları gibi değil. Başka bir şekilde şu anda. Devreler hani böyle önümüze koyulmuş. Ya hangi devreyi nereyle bağlayacağım dediğiniz noktada bırakılmış. Ama şu anda üstü açık. Ve dünyadaki birçok yerle bağlantısı olan tek yer Göbekli Tepe.
Evet.
Ve sistemin içerisinde ilginç olan şey şu. Bakın bir daha söylüyorum. Stonehenge'deki bütün o taşlar aslında bu topraklardan gitmedir. Tıpkı Zeus Tapınağı'nı alıp Bergama'dan Berlin'e götürdükleri gibi. Aslında bu topraklara ait. Berlin'deki içinde şunu söyleyeyim. Yurt dışında olan Türkler için. Gidip o müzeyi gezdiğiniz zaman dedim yani hakiki bilgiye gidin. Bana daha iyi inanmayın.
Evet.
Gidecekleri zaman hakiki bilgiye gidin, ziyaret edin oraya. Ne görecekler? Replikasını görecekler. Madem bu kadar siz çaldınız, götürdünüz de replikasını niye sergiliyorsunuz? Efendim orijinalin başına bir şey gelmesine hayır. Çünkü onu yer altında siz mabedinizi kurdunuz ve ayinlerinizi hala yapıyorsunuz. O yüzden onun replikasını oraya yaptınız. Çünkü gerçekliğini kullanıyorsunuz. Benim gerçekliğimi kullanıyorum. Çünkü Bergama'da sadece o değil, bakın Göbekli Tepe ile bağlantı. Hipokrat'ın da yaşadığı yer. Zeus'un ve birçok Yunan mitolojisine geçen adı Tanrı olan o dönemde bütün hepsinin yaşadığı yer. Yani Bergama ve Ege bölgesinden çıkan hikayelerden bahsediyorum. Mu kıtasından son kalan kara parçasında Türkiye'de üç yüze yakın piramit var dediğim yerde, Çin'deki Türk piramitini de içine koyarsam ve Çin hükümetinin oraya kesinlikle girmesini yasakladıkları yeri de söylediğim zaman, Manisa'daki benim iki yıl önce gidip Sipil Dağı'nda o manizadeler, bakır piramitler vesaire şeyleri hesaplamasaydım koordinatsal olaraktan. Bunlar zaten şunu istiyorlar. Haarp teknolojisi gelsin. Haarp teknolojisiyle beraber piramitler yere yayıldığı için bir manyetik dinamo sistemi görüyor zaten. Hazır zaten her şey.
Hı hı.
Ama biz bunları kullanabilirsek eğer, kullanmak nedir? Bir manyetik perde kullanabilirsek, üstlerine kurabilecek, bunun şöyle bir şey söyleyeceğim. Burası söyleyeceğim şey şu anda çok önemli. Dünyanın en büyük bor madenine sahibiz. Dünyanın en fazla uranyum yatağına sahibiz. Ve borla uranyumu yan yana getirdiğiniz zaman sonsuz enerji demek. Yani alıp bir icat bulmamıza gerek yok. Doğru koordinatlarla bu ülkenin üzerine büyük bir manyetik koruma alanı kurulabiliyor zaten. Ve bunu bildiklerinden dolayı üç yüz tane piramit var dediğim irili ufaklı üç yüz tane piramit var.
Hı hı.
Şimdi bugüne kadar Manisa'da altı tane dediğimiz piramidi kimse görmedi de yeni mi çıktı ortaya? Hayır, vardı. Sadece görene görene, körene diye bir söz var.
Evet, kesinlikle.
Yani burada görmek önemli. Ama Göbekli Tepe dediğiniz yer hmm, daha hala onda birini duyduk.
Evet.
Daha hala.
Keşke ömrümüz yetse de görsek ama neyse ki bir ucundan yakaladık.
Kesinlikle öyle.
E, programa başlamadan önce e, Tuğba'cığım şunu da konuşalım demiştiniz ya, ben konu bütünlüğü bozulmasın diye bölmemiştim.
Hı hı. Hı hı.
Haarp teknolojisi insanlar üzerinde kullanılabiliyor mu?
Hı hı.
Kullan, yani şu anda hali hazırda kullanılıyor mu?
Ee, şöyle söyleyeyim, aslında hepsi bir bütünsel bir sisteme bağlı.
Hani tam doğa olaylarıyla ilgili ilgili ya.
Hepsi, evet doğru, hepsi kullanılıyor ama...